Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. İnnehu hayrun nasirin ve muin. Evet, bugün bilindiği üzere kabir üstüdür. Yani kabirleri ziyaret etme günüdür. Ölüleri ziyaret etme günüdür. Bayramda ve hatta bayramdan önce kabirleri ziyaret edilir, Kur'an okunur ve ölen kimseler hakkında ihsanlar verilir. Bu yerlerine göre farklı şekillerde e, yapılmaktadır. Farklı isimlerle adlandırılmaktadır. Kabir üstü veya ahir tek diye de e, söylenmiştir. Ölüm ebedi bir hayattır ama ölümle birlikte yaşantı bitmez. O yüzden dolayı ölenlerin cismi değil de ruh olarak insanlardan, dirilerden bir şey beklen, beklemektedir. Ve bir ümit içerisindedirler. İnsanlardan ölüler Kur'an bekler, Fatiha bekler ve güzel işlerin yapılmasını, onların hakkında ihsanlar verilmesini beklerler. Bugün de o günlerden bir tanesidir. Bayrama bir hafta kala kabirler ziyaret edilir, ölüler yad edilir. E, nitekim e, Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyh de şöyle buyurmuştur ki, kabir ziyaretine gidiniz, zira ahireti hatırlatır. Ve diğer bir hadiste de şöyle buyurmaktadır ki, kabirlerin ziyaretine gidiniz, zira bu amel sizin için bir ibret dersi vardır. Gerçekten de kabir ziyareti önemli bir ameldir. Hem giden kabri ziyaret edenler için sevabı vardır, hem de ziyaret edilen kabirlerde Kur'an okumanın ve Fatiha okumanın o ölünün ruhuna faydası vardır. Allah cümle ölmüşlerimizin ruhunu şad eylesin ve Ehl-i Beyt'le birlikte karar kılsın inşallah.